Böyle dövüşmeyi nereden öğrendin?
Ajanım benim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nana hem Yusuf'un hem de Yaman'ın hayatını kurtarmış oldu. Yaman Nana'yı kucağına alıp hastaneye getirecek. Yaman Nana'yı hastaneye getirdiğinde Nana abi diyerek Aziz'i sayıklıyordu. Yaman Nana'nın kimsesi olmadığını düşünecek. Yaman Nana'nın kimi sayıkladığını merak edecek. Ama şu anda Yaman'ın kafası Yusuf'u kaçıranın kim olduğunu bulmak ile meşgul olacak. İdris Yaman'a tuzak kurup pusuda beklemeye başladı. İdris Yaman'ı öldürmenin hayalini kuruyordu. Ama Yaman'ı öyle tuzağa çekmek kolay değil. Yaman İdris'in tuzağını bozmak için adeta bir ordu gönderecek. İdris Yaman'ın adamlarının yoğun ateşi altında kalacak ve İdris vurulacak. İdris ava giderken avlandı. İdris'in korkak tavırlarını görmek yine beni çok mutlu etti. İnşallah İdris ölür, kesinlikle kurtulmaz. Bizler de İdris'i bir daha görmek zorunda kalmayız. Böylece Seher ve Aziz'in kanı da yerde kalmamış olur. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris'in yapacağı kötülükler henüz bitmedi. Bu nedenle İdris kaçmayı bence başaracak. Yaman Nana'ya öfkeliyken her şey Yaman için çok kolaydı. Şimdi Yaman hem kendini hem de Yusuf'un hayatını Nana'ya borçlu. Bu düşünce Yaman'ı rahatsız etmeye başlayacak. Nana ameliyattan çıkıp kendine gelince Yaman Nana ile konuşmaya gidecek. Yaman bu şekilde Nana hakkında bazı şeyler öğrenmeye çalışacak. Ama Nana Yaman'a istediği cevapları vermeyecek. Tam aksine Nana söyledikleri ve tavrı ile Yaman'da başka soru işaretleri oluşturacak. Nana bayılmadan önce Yusuf'un Nana'ya gitme teyzem gibi beni bırakma demesi beni gerçekten çok üzdü. Yusuf'un tüm sevdiklerini kaybetme korkusu yaşaması gerçekten çok acı verici. Bu nedenle Nana'nın hemen iyileşmesine sevindim.